Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Geçen dersimizde ekle sekmesinde kalmıştık. Tablo eklemeyi, resim eklemeyi, küçük resim, ekran görüntüsü ve video ve ses eklemeyi görmüştük. Bu dersimizde ise fotoğraf albümü oluşturmayı, oluşturmuş olduğumuz sunumu nasıl videoya dönüştürebiliriz onları göreceğiz. Fotoğraf albümü oluşturmak için bakın ekle sekmesine geliyorum. Buradan fotoğraf albümü butonunu tıkladım. Yeni fotoğraf albümü diyorum. Ve buraya fotoğraflarımı ekliyorum. Fotoğraflarımı almak için şurada dosya list diye bir alan var. Oradaki menüyü tıkladım. Bakın şöyle bir pencere karşıma geldi. Buradan fotoğraflarımın yolunu gösteriyorum. Nerede benim fotoğraflarım? Resimler sekmesi bölümüne geliyorum. Bakın şuradan. Sizde farklı konumda olabilir. Resimler bölümüne geldim. Buradan örnek resimlerden. Mesela ben buradaki fotoğrafları eklemek istiyorum. Bakın buradaki fotoğrafların tamamını seçiyorum. Hızlı bir şekilde tamamını seçtim ve ekle butonuna tıkladım. Bakın fotoğraflarım eklendi. İstersek daha sonra yeni bir fotoğraf eklemek istersek tekrar dosya disk bölümüne girip bakın şuradan yeni bir fotoğraf ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hızlı bir şekilde. Bu alanı incelediğim zaman bakın hemen albüm resimlerinin alt kısmında şurada aşağı ve yukarıyı gösteren iki tane ok var şurada. İstersen ben buradaki oklar yardımıyla buradaki fotoğrafların yerlerini değiştirebilirim. Mesela buradaki penguenler resmi ben slaytımın ilk sırasında görmek istiyorum. Penguenler resmini seçtim, yani 7. resmi seçtim. Buradaki yukarı yönü gösteren oku tıklıyorum ve bunu yukarıya taşıyorum. Bakın bu şekilde hızlı bir şekilde ne yapabilirim? Ben slaytlarımı yukarıya taşıyabilirim. Hemen onun yan tarafına bakın. Buradan istersen eklemiş olduğum resimlerin yönlerini ne yapabilirim? İstediğim şekilde değiştirebilirim. Onun yan tarafında bakın parlaklık ayarları var. İsterseniz buradaki resimleri ne yapabilirsiniz? Parlaklığını arttırıp veya azaltabilirsiniz. Yine en sağda bakın en sağ tarafta resim seçenekleri bölümünden tüm resimleri siyah beyaz yap dersen bakın nostaljik bir görüntü ne yapabilirim? Resimlerime nostaljik bir görüntü sağlayabilirim. Ben bunu eklemek istemiyorum. Buradaki işlemlerim bittikten sonra bakın isterseniz buradan tema bölümünden resimlerin ve bir tane temada ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Buradaki işiniz bittikten sonra oluştur dediğiniz zaman bakın otomatik ne yapacaktır? Bize bir tane fotoğraf albümü oluşturacaktır. Bakın fotoğraf albümümüz oluştu. Dikkat edin. Ne dedi? Fotoğraf albümü dedi. Buraya Akacan yazıyor. Bu neden? Kullanıcı adı Akacan olduğu için, yani bilgisayar kullanıcı adı Akacan olduğu için direkt Akacan yazdı. İsterseniz siz buradaki alanları değiştirebilirsiniz. Ben buradaki Akacan kısmını siliyorum. Fotoğraf albümünde bir tane başlığım var. Fotoğraf albümü de istemeyebilirsiniz. Eğer fotoğraf albümü diye bir başlığın olmasını istemiyorsunuzsa ne yapacaksınız? Bakın geldim ben buradan fotoğraf albümü slaytın üzerine sağ tıklıyorum. Buradan slaytı sil diyorum. Fotoğraf albümü olmasın dedim. Veya başka bir şey isteyebilirsiniz. Bu size kalmıştı. Ben bunu istemedim. Kaldırdım otomatikman. Bakın şu an fotoğraf albümüm oluştu. Bakıyorum. Kaç tane? 9 tane resimden oluşan bir tane fotoğraf albümü var. Hemen buradaki fotoğraf albümünü çalıştırıyorum. Bakın F5 tuşuna bastım. Fotoğraf albümü çalıştı ama bakın ben buradaki geçişleri neyle sağlamam gerekiyor?
Klavyenin üzerindeki yön tuşları ve mouse tuşuyla sağlamam gerekiyor. Oysa ben böyle bir şey istemiyorum. Diyorum ki buradaki geçişler otomatik olarak geçsin. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Kendiliğinden geçsin. Yani slide geçişlerini ayarlamamız gerekiyor. Otomatik yapmamız gerekiyor. Bir slide'in geçişini ayarlamak için bakın şuradaki hemen tasarımın yan tarafında olan geçişler sekmesine geliyorum. Geçişler sekmesine geldim. Bakın geçişler sekmesini açtım. Geçişler sekmesinin en sağ köşesinde hemen şurada bakın slide ilerletme en sağda. Dip köşede. Slide ilerletme diye bir alan var. Şu an slide ilerlemesi nasılmış? Fare tıklamasıyla slide'larım ilerliyormuş. Ben buradaki fare tıklamasını pasif yapıyorum. Yani buradaki çeki kaldırıyorum. Daha sonra alt kısımda bakın sonrasında iki slide arasındaki geçişi ayarlıyorsunuz. Kaç saniye olsun? Ben buradaki saniye geçişini bakın dedim ki 3 saniye olsun. İki slide arası geçiş 3 saniye olsun. İsterseniz de geçişler arasında bakın şuradaki ses kısmından geçişler arasında ne yapabilirsiniz? Ses de ekleyebilirsiniz. Ben ses eklemek istemiyorum. Eğer siz eklemek isterseniz oradan yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra bakın bu uygulama yaptıktan sonra bu sadece ilk slide için geçerli. Eğer tüm slaytlara bunu uygulamak isterseniz de yani tüm slaytlar otomatik geçsin ve 3 saniyede bir geçsin derseniz de hemen şurada bakın zamanlamanın sol tarafında şurada tümüne uygula demeniz gerekiyor. Tümüne uygula butonuna basmazsanız ve tıklamazsanız ne yapacaktır? Sadece ilk slide için geçerli olacaktır. Ben burada tümüne uygula diyorum. Şimdi slaytımı çalıştırıyorum. Bakın F5 tuşuna bastım. Slaytım çalışıyor. 3 saniyede bir kendisi geçmesi gerekiyor. Bakıyorum gerçekten de 3 saniyede bir kendisi geçiyor. Slide ilerleyişimi hazırladım. Daha sonra yine geçişler kısmındayız. Bakın ben buradaki slaytlar arası geçişleri ne yapmak istiyorum? Bakın şu an standart düz gidiyor. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Geçişler kısmına geldim. Bakın hemen tasarım yan tarafında geçişler kısmına geliyorum. Burada otomatik olan geçişlere bakın. Bu slide'da geçiş diye bir alan var, gördük mü? Burada ben slaytlar arası geçişlerimi sağlıyorum. Bakın buradaki geçişler ile animasyonları karıştırmıyorsunuz. Geçişler iki slide arasında, yani bir slide'dan diğerine geçiş yaparken slide nasıl geçsin onu belirliyorsunuz. Animasyonlar kısmı ise animasyonları anlatacağız. Orada ise yazı, grafik ve şeklin ekrana nasıl geleceğini belirliyorsunuz. Ben geçişler sekmesine geliyorum. Şu an fotoğraf albümü oluşturdum. Bu iki slide arasında geçişin nasıl geleceğini ayarlamam gerekiyor. Bakın geldim. Şurada ne var? Kes var, solarak var. Zaten canlı izlemesini görebilirsiniz seçtiğiniz zaman. Alçalarak bakın bu şekilde. Farklı farklı ne var? Burada farklı geçiş efektleri var. Mesela ben dedim benim ilk slide'ım bu şekilde işte bal peteği şeklinde gelsin. Bakın zaten canlı izlemesini ne yapabiliyorum ben? Buradan görebiliyorum. İkinci slide'ıma geliyorum. Bu nasıl gelsin? Mesela ışıltılı gelsin dedim bakın. İkinci slide'ım ışıltılı gelecektir. Üçüncü slide'ımı seçiyorum. Bakın soldan üçüncü slide'ımı seçtim. Bu ise nasıl gelsin diyorum. İşte parçalama şeklinde gelsin. Dördüncü slide'ımı seçiyorum. Bu ise nasıl gelsin? <clears throat> Solarak gelsin. İşte beşinci slide'ımı seçiyorum sol taraftan. Bu nasıl gelsin?
Bu şekilde gelsin dedim. Altıncı slaytımı seçiyorum. Bakın hızlı bir şekilde bunların geçiş efektlerini ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde ayarlıyorum. <clears throat> Bakın bu şekilde. Bunları ayarladıktan sonra şimdi ben slaytımı çalıştırıyorum. F5 tuşuna bastım. Bakın ilk slaytım benim belirlediğim şekilde petek şeklinde geldi. İkinci slaytıma bakıyorum. İkinci slaytım olarak geldi. Tamam. Slaytlar arası geçişler tamam. Bir de ne yapalım? Eklemiş olduğumuz bu fotoğraflara efektler ekleyelim. Daha güzel olsun, daha canlı olsun. Bunu biz nereden yapıyorduk? Bakın birinci slaytımı seçtim. Ben birinci resmi efekt eklemek istiyorum. Daha sonra birinci slaytım üzerindeyken birinci slaytımı seçiyorum. Resmi seçiyorum yani. Resmi seçtiğim zaman üst kısımda biçim diye bir alan açılıyor. Resim seçiliyken. Biçim sekmesine geliyorum. Bakın şuradan. Buradan resmi ne yapıyorum? Resmi bir efekt uyguluyorum. Mesela şu olsun. Aynı şekilde ikinci slayta geliyorum. İkinci slaytımı seçtikten sonra resmini seçiyorum. Biçim sekmesine geldim. Buradan farklı bir efekt ayarlıyorum. Ne olsun dedim. Bakın ikinci slaytımın efekti atıyorum. Şöyle bir şey olsun. Bakın bunun gibi. Üçüncü slayta geldim. Üçüncü resmini seçtim. Bakın siz burada farklı farklı efektler uygulayabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde gösteriyorum bunları. Siz daha farklı efektler uygulayabilirsiniz. Üçüncü slaytım ise bakın şöyle olsun dedim. Bunları ayarladık. Şimdi ben slaytımı çalıştırıyorum. Bakın slide gösterimi başlattım. Birinci slaytıma bu efekti uygulamıştım. İkinci slaytım ve üçüncü slaytım. Tamam. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi eklemiş olduğumuz slaytlara ne yapabiliriz? Eklemiş olduğumuz slaytlara biz yazı yazmak isteyebiliriz. Mesela ne yazalım? Bu benim ilk çalışmam diye bir şey yazalım. Resim üzerine metin eklemek için bakın ilk slaytımı ben seçtim. İlk slaytım seçiliyken ekle sekmesine geliyorum. Şurada metin kutusu diye bir alan var. Biz PowerPoint'ta sunum yaparken metinlerimizi yani yazılarımızı neyin içerisine yazıyoruz? Metin kutusunun içerisine. Burada metin kutusunu seçtim. Bir kez tıkladım. Geldim bakın şu şekilde seçip bırakıyorum bu alana. Ve bunun içerisinde bu benim ilk fotoğraf albümüm. Albümüm yazdım. Bakın bunu buraya ekledik. Tamam, buna biraz efekt verelim isterseniz. Kalınlaştıralım veya şu şekilde kalınlaştıralım. Biraz da boyutunu büyütelim. Daha belirgin olsun. Bu şekilde. Tamam, bunu da ekledik. Eğer metin eklemek istersek metni de bu şekilde ekliyoruz biz slaytımıza. Yani metin kutusu yardımıyla ekliyoruz. Şimdi ben slaytımı çalıştırdım. Bakın F5 tuşuna bastım. Slaytım çalıştı.
Tamam. Burada sıkıntı yok. Bunu yaptıktan sonra geçen dersimizde bir şey öğrenmiştik. Neydi? Slaytlara ses eklemeyi değil mi? Onu öğrenmiş geçen dersimizde. Bir de slaytımıza ses ekleyelim. Arka plana müzik ekleyelim. Daha güzel olsun albümümüz. Bakın ses kısmına geldim. Buradan dosyadan ses diyorum. Geçen dersimizde öğrenmiştik. Şu müziği seçiyorum. Ekle dedim. Bakın müziğimizi ekledi. Müziğimiz burada. Bunu istediğiniz yere taşıyabiliriz bu şekilde. Nereye taşımak istiyorsunuzsa oraya bırakabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra bir de ne var? Bizim müzik ayarlarımız vardı. Müzik ayarlarını yapmamız gerekiyor. Bakın müzik şeklim seçiliyken, seçili durumdayken kayıttan yürüt sekmesine geliyorum. Çünkü müzik ekledikten sonra kayıttan yürüt diye bir alan oluşuyordu. Kayıttan yürüt sekmesine geldim. Şurada başlangıç neymiş? Tıkladığınızda ben bunu değiştiriyorum. Neydi? Slayttan yürüt demem gerekiyor. Otomatik dersem ilk slaytta çalacaktır. Ondan sonra duracaktır. Ben eğer slaytların tamamında çalmasını istiyorsam şuradan slayttan yürüt demem gerekiyor. Slayttan yürüt dedim. Gösteri sırasında gizle diyorum. Yani ben buradaki sembolü görmek istemiyorum. Bunu da ayarladım. Bir de durduruluncaya kadar dön diyorum bu müziği. Bu ayarlarını yaptım. Bu ayarlarını yaptıktan sonra bakın istersek buradan müziğin belirli bölümünde ne yapabiliriz? Belirli bölümde ayarlayabiliriz. Mesela ben buradan ayarlamak istiyorum. Müziğin tamam değil de bakın şu kadarlık kısmını eklesin dedim. Şuradan itibaren. Bu şekilde. Veya tamamını eklesin. Bu önemli değil. Bunu ekledik. Şimdi çalıştırıyorum ben. F5'e bastım. Bakın slaytım çalıştı. Tamam, burada sıkıntı yok. İsterseniz bir de şey ekleyelim. Video ekleyelim. Video eklemeyi de görmüştük zaten geçen dersimizde. Bir de video ekleyelim, daha farklı olsun. Hem tekrar etmiş oluruz. Ekle sekmesine geldim. Bak şuradan video kısmına geliyorum. Dosyadan video diyorum. Şu videomu aldım. Ekle dedim. Bakın video da eklendi. Video ekledikten sonra bunun boyutunu küçültüyorum. Şuradan sağdan tuttum. Biraz daralttım. Tamam, bu da benim videom. Bakın. Videomu da ekledim. Da sol alt köşede olsun. Bunu ekledikten sonra kayıttan yürü kısmına geliyorum. Bunun ayarını da yapıyorum. Şu an tıklatılınca gösteriyor. İstersek tıklatınca başlatabilirsiniz. Ben bunu otomatik yapmak istiyorum. Daha net görmem için. Tamam. Buradaki ayarını da yaptım. Bir de ne yapalım? Buradaki videonun tamamını değil de belirli bölümünü alsın. Videoyu kırp dedim. Ben tamamını almak istemiyorum. Bakın şuradan nereden itibaren olsun?
Şuradan itibaren olsun. Bakın şuradaki alandan itibaren nereye kadar olsun? Şuraya kadar olsun. Tamam dedim. Bakın videom da hazır. Tamam, bunu da ekledik. Daha sonra bakın videom seçiliyken biçim sekmesine geliyorum. Buna da bir efekt uygulamak istiyorum. Bunun efekti ne olsun? Mesela şu nasıl? Bunun efekti de böyle olsun. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi çalıştırıyorum ben slaytımı. F5'e bastım. Bakın videomuz da burada çalışmaya başladı. Bu şekilde. Alt kısımda videom çalışıyor. Üst kısımda ise resimlerim var. Slaytımı bitiriyorum ben burada. Tamam, bu ayarlarımızı yaptık. Buradaki işimiz de bitti. Şimdi buradaki işimizi bitirdikten sonra PowerPoint'in güzel bir özelliği de var. Yapmış olduğumuz bu sunumu ne yapabiliriz biz? Videoya dönüştürebiliriz. Bakın PowerPoint'in güzel bir özelliği, 2010'un güzel bir özelliği. Bunu yapmak için, yapmış olduğumuz sunumu videoya dönüştürmek için dosya sekmesine geliyorum. Bakın dosya sekmesini açtım. En alt kısımda bakın şurada kaydet ve gönder diye bir tane alan var. Gördük mü? Kaydet ve gönder butonuna tıklıyorum. Hemen alt kısımda bakın şurada video oluştur. Dosya türleri kısmında bakın dosya türleri, dosya türünü değiştir. PDF belgesi oluştur. Alt kısımda ise bakın şurada video oluştur. Video oluştur butonuna tıklıyorum. Sağ tarafta bir alan açılıyor. Bilgisayar monitörleri ve HD ekranları diye bir alan açılıyor. Bu kısma geldim. Bakın buradaki oku tıklıyorum. Buradan dosyanızın yani videonuzun boyutunu ayarlıyorsunuz. Çözünürlüğünü ayarlıyorsunuz. 960'a 720 olsun, 640'a 480 olsun ve 320'ye 240 mı? Ben kolay olsun, hızlı olsun diye bakın orta diyorum. 640'a 480 olarak ayarla diyorum. Daha sonra videoyu oluştur diyorum. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra videoyu oluştur diyorum. Videoyu oluştur dedim. Burada ise videomu nereye kaydedeceğimi soruyor. Masa üzerini seçtim. Bakın masa üstünü seçtim. Ve buna bir tane isim veriyorum. Ne olsun? İlk video çalışmam olsun. Bunu ekledik. Tamam diyorum. Bakın kaydet dediğim andan itibaren ne yapacaktır? Videomu kaydetmeye başlayacaktır. Kayıt esnasında sunumunuzu sakın kapatmayın. Biraz zaman alacaktır bu kayıt işlemi. Şu an bekliyoruz.
Bakın şurada en alt kısmına dikkat edin. Şurada ilk video çalışmam VMV diye bir videosu oluşturuluyor diyor. Bu oluşturma işlemi bitmeden ne yapmıyoruz? Sunumuzu kapatmıyoruz. Şu an oluşturma işlemi devam ediyor. Bu biraz zaman alabilir. Videonuzun boyutuna göre, eklediğiniz fotoğrafların boyutuna göre zaman alabilir. Biraz beklememiz gerekiyor. Onun olmasını bekliyoruz. Bakın bekliyoruz hala. Biraz zaman alabilir bu videonuzun boyutuna göre. Eklediğimiz resimlerin boyutuna göre, videonun boyutuna göre ne yapacaktır? Biraz değişik zaman alacaktır. Şu an oluşturuyor. Sakın kapatmıyoruz burayı oluşturma esnasında. Bakın bitirdi video oluşturmayı. Bakalım nasıl oldu. Hemen masa üzerine bakıyorum. Çünkü masa üzerine kaydetmiş biz bunu. Bakın şurada. Artık bu ne oldu? Bu artık PowerPoint sunusundan çıktı. Ne oldu? Video oldu. Hemen çalıştırıyorum ben videomu. Bakın burada yapmış olduğumuz videoyu artık YouTube'a da koyabilirsiniz. Facebook'a da veya Twitter'a ne yapabilirsiniz? Yükleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Hatta büyütelim ekranı. Bakın eklediğimiz efektler de duruyor. Yazılar da duruyor. Geçişler de duruyor. Hepsi ne? Olduğu gibi duruyor. Bu şekilde yapıp fotoğraf albümü yapabilirsiniz. Farklı farklı şeyleri yapıp ne yapabilirsiniz? YouTube'a yükleyebilirsiniz veya Facebook'ta ne yapabilirsiniz? Paylaşabilirsiniz yapmış olduğunuz çalışmaları. Tamamen ne oldu? Bakın. Tamamen video oldu. Kapatıyorum ben burayı. Tekrar sunuma geri döndüm. Başka tamam arkadaşlar, fotoğraf albümü de bu şekilde oluşturuyoruz. Bir dahaki dersimizde şekiller kısmından buton nasıl yapılıyor onlara bakarız. Grafikler kısmından devam ederiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.